29-30 Mayıs tarihinde Arnavutluğun başkenti Tiran'da 22 ülkenin katıldığı Global Fashion Progress GFB Kuaför Uluslararası Yarışmalarında 15 kişilik ekibiyle katılan EUROCUP Türkiye Milli Takımı dünya şampiyonu oldu.
Włączamy beat, słowiański spryt bez.
Şov, tasarım ve koreografi yarışmalarında Türkiye birinci, Kosova ikinci, İtalya üçüncü oldu.
Bo tu trzeba iść. Włączamy spryt, mig znajdzie się sposób, by.
Türkiye Milli Takımı Savaşçı Kraliçe adlı koreografisinde kraliçenin kötülükle savaşını anlatan bir sahneyle gönülleri fethederken bireyselde ise 2 birincilik, 1 ikincilik, 2 üçüncülük alındı.
Ajde pak Mađalo, šovi fundin, ajde Mađal, Mađal!
EUROCUP Türkiye Milli Takım Başkanı Gökhan Hamarat ve takım kaptanı Erkan Engin tüm katılımcıları tebrik etti.
Just forget and say goodbye.
Tiran'da yapılan yarışmalarda Türkiye, İtalya, Polonya, İngiltere, Porto Rico ve Fransa gibi ülkeleri geride bıraktı.